Gel gel bak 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 kuçu gelmiş. Gel. Aa, kuçu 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 kuçu. Ne yapıyorsun? Parka mı geldin sen? Şirin Baba Parkı'nı çok mu seviyorsun kuçu?
Neden bir tane güzel daha almış?
Bak ay minicik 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 minicik. Bak Emir, Masa, Emirhancığım.
Ayakları büyük değil mi?
Çok küçük değil mi? Çok tatlı bir köpecik.
Çünkü daha büyük değil mi?
Evet.
Ama arkadaşları büyük değil mi?
Bakar mısın? Kardeş gene sallanıyor. Evet aşkım.
Arkadaşları büyük onun.
Arkadaşları büyük. Kuçu arkadaş. Ne yapıyorsun? Masal.
Aa, araba!
Tamam olsun, herkes çocuğunu getiriyormuş.
Hı.
Sallayayım bir kere. Azıcık sallayacağım. Biz gene mi geldik Şirin Baba Parkı'na? Baksana ya, gene Şirin Baba'nın yanına geldik biz. Emirhan gelsene, gel gel. Gel. Gel hadi, Azman'la Gargamel'i gördün mü? Gel bak Azman'a bin. Sallayayım biraz daha Masal.
Evet, çok keyifli.
Çok mu hızlı? Hoppacık. Hoppacık. Güzel mi?
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam, başka sallama. Bu kadar yeterlidir. Sallayayım mı Emirhan?
Güzel.
Masal? Gargamel'le Azman'ı tanıyor musun?
Ama ya, göbek geldi, ona binemem.
Ona binemez misin?
Evet, göbek var.
Binmek ister miydin peki?
Ama göbek bak bak.
Köpek orada yatıyor. Yatıyor sadece bak.
Uyuyor uyuyor.
Bak sadece yatıyor orada.
Burada
O da Şirin Baba'yı çok seviyormuş. O yüzden gelmiş.
ondan derdi mi?
Evet.
Sonra gittik mi?
Sonra gidecek.
Gidelim de gittik.
Tabii.
Ama niye uyuyor?
Öyle. Uyusu gelmiş. Hadi gel Azman'a bindireyim seni.
Ne?
Binecek mi? Bak o kediye binecek misin?
Ama onun kafasına bindirme.
Onun kafasına bindirmeyeceğim. Sadece kediye. Binecek misin?
Ama adam
Sallanacak mı? Hı?
kayayı.
Kayacak mı?
Evet.
Tamam. Gel bindirelim.
Anne şeyimi niye köpek gülümüyor?
E, yatası gelmiş, yatıyormuş. Hadi bakalım. Hadi yürü. Hadi yürü. Eve, mantar eve, mantar eve. Hadi yürü. Koş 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 koş. Hadi bakalım.
Anne, ödüldüm bak.
Efendim. He.
Bak, nasıl yakaladıysa.
Atma atma atma.
Sonayım ben.
Hadi bin. Ben buradan bakıyorum sana.
Ha? Hadi genel sahibi.
Evet hadi.
Bin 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 bin. Bekle beni bekle, tamam mı? Hadi bekle.
Şuraya bak.
Hadi bakalım kay. Kay. Masal. Masal. Şş, Masal kay hadi kay. Kay.
Buraya arabalar niye arabalar?
Çünkü burası park. Hadi kay. Evet. Aferin. Yasak tabii. Ondan. Emirhan.
Anne bir kaydım orada.
Çok hızlı kayıyor değil mi?
Ama o zaten çünkü iyice kayıyor.
Gene mi düştün? Gene mi? Köpüş. Köpüş. Ay, çok tatlısın köpüş. Ay çok tatlı bir köpeciksin sen. Oğlum işte ya. Ay hadi kay. Kay. Masal kay buradan kay. Kay. Tamam gideceğiz zaten. Kay. Kay gideceğiz zaten. Hop. Aferin. Güzel mi o kaydırak?
Evet.
Mantar evi kaydırağı. Bin. Bin bir daha. Bir daha bin. Bir daha bin.
Şuradaki bağa gel.
Bu park daha güzel. Ne yapacağız orada? Hadi. Bin bir daha. Hı hı. Bin bin. Bir kere daha kay. Kay bir kez daha. Aferin.
Bu.
Gel hadi o kediye bir kez daha binelim. Gel aşkım. Koş. Sen de gel, sen de bin.
Arkasına mı?
Evet. Bak önce abi binsin sonra da sen bin. Hani bakayım aşkım. Aa, ay çok güzel. Evet çok güzelmiş. Bakar mısın Gargamel Bey?
Anne gidelim. Hadi gel ben bileyim.
Merhaba. Hadi binsin kardeşin de.
Arkaya bineyim.
Arkaya mı binsin? Hadi bin bir kere Masalcığım. Evet. Şimdi az koştun ya, öksürmeye başladın. Ay abi kardeşli bindiler. Bana el sallayın oradan ya.
Bye bye.
Bay bay. Bir kere daha uzunca el sallayın. Şöyle yapın uzun uzun.
Bye.
Aferin.
Anne bak.
Hı.
İşte iyi bunu kırmızı.
Orada da park varmış. Evet, onu biz sonra gördük. Aa, Şirin Baba'nın parkı. Şuraya bak, Şirin Baba nereye bakıyor acaba? Evine bakıyormuş. Şirin Baba'nın arkasından.
Evet.
Anne beni hala.
Ayaklarına mı oturdun sen? Geleceğim, geleceğim. Şirin Baba'yı çekiyorum. Baksana mantar o koltuklara bak Emirhan. Mantardan oturaklar var.
Anne.
Bak bu güçlü Şirin. Evet. Geleceğim. Bak bu da inatçı Şirin aşkım. Ay sarıl bakayım göreyim. Ay ay çok tatlı. Güçlü kardeşe sarıldık. Bu da inatçı Şirin. Hadi gel. Tamam.
Bana
Ne sana aşkım? Sen de mi sallanacaksın? Tamam gel seni de sallayalım.
o da
Orası kendi rengi o aşkım. Kendi rengi. Gel.
sonra soğumuş mu yani?
Onun rengi solmuş. Evet. Pis değil yani. Gel.
Ha tamam. Tamam.
Aa, bu çocuklar Şirin Baba'nın kollarında sallanıyorlarmış. Şirin Babamız da buradaymış, dikilmiş, ellerini açmış, salıncakları varmış. Bay bay yapın bana.
Bye bye.
Aferin, kapatıyoruz artık. Köpüş Bey, biz kapatıyoruz. Sana da bay bay Köpüş Bey. Tatlı köpücük, tatlı köpekçik. Evet. Aferin, bay bay köpek kardeş.
Anne.